Bunu kısa hikayemi paylaşmak ve belki bir açıklama almak için yazıyorum. Bir ay önce Covid-19'a yakalandım ve herkes gibi evde izolasyonda kaldım. İlk günleri yatağımda o kadar çok şey yapmadan geçirdim ki. Hastaydım, üçüncü gün kestiriyordum ve aniden sıcaktan uyandım ve kontrolden çıktığımı hissettim. Öyle yaptım, evin içinde tek hızla dolaştım. Ayakkabılarımı aldım ve garajımdaydım. Telefonumu garajın arka tarafına attım, sanki umursamadım ve sokağımdaydım ve baygın gibiydim ama bilincim yerindeydi ve her şey uyuşturucu kullanıyormuşum gibi çok hızlı gidiyordu ve koşmaya başladım ve yürürken normalden 3 kat daha hızlı gittiğimi hissettim ve birine zarar vermek istedim ve bunun farkındaydım. Bu yüzden yoldan geçenlerin yanına gidip polisi aramalarını söylemek istedim ama sonunda inanılmaz bir hızla yürüyerek evime döndüm ve sonunda ortalık sakinleşti. Aşağı. Ama beni asıl şaşırtan şey kendimi kontrol edememem ve anlamsız şeyler yapıyor olmamdı. Bunu biliyordum ama hiçbir şey yapamadım. Bunun daha önce başıma gelmediğini söylemek istiyorum.